dört nokta otuz beş hektar bir havuz kirletiyor. Yasal olarak da bir metin var elimizde. Şikayet sonucunda ırmağı kirlettiğini, buradaki havuzdan zehir akıtıldığını, hatta kamyonlarının yıkayıp ırmağa bırakıldığını Sivas Çevre Müdürlüğü'nün yazısı var ve ceza kesilmiş. dört yüz altmış dört bin lira. Ama bu sadece görünen kısmı. Buradan akan zehir, bizler Ordu'da zehirleniyoruz. Sorun sadece sizin sorununuz değil. Hepimizin sorunu. Ordu'dakilerin de sizlerin de sorunu. Sivas'takilerin değil. Çünkü Sivas'tan Ordu'ya akıyor. Sorun başka şehirde de olsa, Giresun'da da olsa, Trabzon'da da olsa, Hakkari'de de olsa, Edirne'de de bu ülkenin topraklarını sömürenlere karşı hepimizin sorunu. Bir sömürü ülkesi olarak görüldüğümüz için bunlar elini kolunu sallayarak bu ülkenin altını üstüne getirip sonra da çöpünü, zehirini burada bırakıp çekip gidiyorlar. Sizlerin, bizlerin burada hayvancılık yaptığımızı, burada yaşadığımızı, bu suyu içtiğimizi düşünmüyorlar mı? Evet, düşünüyorlar. Ama hiç mi hiç umurlarında değil. Sadece kendi kasalarını doldurmak için. Burada iki tane daha havuz açılacak. Mevcut havuz yükseltilecek. İki havuzun toplamı ve yükseltilen alanla birlikte elli hektara çıkartılıyor. Yani kırk beş kat daha yükseltilecek. Buraya havuz yapılacak iki tane daha. Yapıldığında aşağıdaki zaten sızdırıyor şu anda da dahil. Burada İliç'teki gibi hepimiz aşağıda ölürüz.
İnanın, madenden elde edilecek gelir üstünde kullanım alanı olan alanların gelirinden çok çok daha az. Ki bu kazanım doğrudan doğruya ticari şirketlere gidiyor. Devletin aldığı pay, örnek olarak söylüyorum, altın madenlerinde sadece yüzde iki. O da altın madeninin işleten şirketin beyanına bağlı olarak yüzde iki pay alıyor. Bırakıp gittikleri hasar o yüzde iki ile karşılanmadığı gibi tam tersi biçimde aldıklarının on katı kadar masraf yapılarak giderilebiliyor.
Erzincan İliç'te yaşadıklarımız bunun bir örneği. Dokuz tane canımız gitti orada. Sadece canlarımız mı gitti? Bundan sonra gidecekler hariç. Zira oradaki zehirlenme bütün çevreyi, hatta Kelkit Irmağı'nı dahi boydan boya etkiliyor. Aynı şeyleri burada yaşamak istemiyorsak daha henüz başındayken bu olguya karşı çıkalım, yaşam alanlarımızı koruyalım, gelecek nesillerimize bu güzel vatanı emanet edelim. Teşekkür
Ben Mesudiye Çevre Derneği Başkanı olarak bu yöreye en az beş altı defa geldim. Ama her gelişimizde ayrı bir sıkıntıyla karşı karşıya geldik. Bu Kar Mineral Madencilik, madencilik mevcut faaliyetlerinin üzerine bir de şu güzel arazinin üzerine iki tane zehir havuzu daha koyacağını belirtiyor. Ya şu pankartların hepsini okumak istiyorum ama zaten görüyorsunuz ne kadar güzel sözler yazmışlar. Ya bu çocukları zehirlemeye, bu insanları kanser etmeye ne hakkınız var ya? Böyle bir hakkı var, hakkı var mı hiç kimsenin? Yani gözünüzü para hırsı bürümüş, ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Kendi çocuğunuza yapıyor musunuz acaba bunu?
Yazışmaları yetkili tüm kurumlara iletmiş bulunmaktayız. Bizler yaşam alanlarımızda maden atıkları istemiyoruz. Yasal haklarımız çerçevesinde mücadele edeceğiz, hukuki haklarımızı kullanacağız. Yapılması planlanan bu projenin durdurulması devlet büyüklerimizden ve tüm resmi yetkilerimize arz ediyoruz.
Bizler atalarımızın, dedelerimizin mirası olan bu coğrafyada milli ve manevi duygularımız, örf ve adetlerimize uygun yaşadık ve yaşamak istiyoruz. Yaşam alanlarımızın, doğamızın, çevremizin talan edilmesini istemiyoruz.
Böyle ekmeğimizi elimizden alıyorlar. Bunların arkasında kim var? Bize niye sahip çıkmıyorlar? Özellikle de burada parti ayrımı yapmıyorum. Sesimizi duysun yetkililer. Gelsin bölge halkına sahip çıksın. Ekmekleri elinden alınıyor. Zaten de biz tarımda her şeyimizi kaybetmişiz. Tarım yapmaz hale gelmişiz. Şimdi de topraklarımıza göz dikiyorlar. Gerçekten acınacak halimiz var. Ama ben burada bu ışığı görüyorum. Bu maden tesisini burada kurdurmayacağız arkadaşlar. Zeki Başkanımın eli uzun. Bir eli ayağı Ankara'da. İnşallah sesimizi daha gür sesle duyurur. Bu işin yine diyorum partisi yok arkadaşlar. Bak çevremizde zehir saçıyor hep. Ama inşallah bu halk uyandı. Birlik beraberlik içinde bunu sahip çıkacağız. Bu araziye, bu meralarımıza, bu şeyi tesisi buraya kurdurmayacağız.
Köy dernek başkanlarım, kıymetli çevre köylerimizin mensupları ve kıymetli misafirler, bugün bölgemizin, coğrafyamızın en güzel yerinde ve gayemiz için burada hep beraber birlikte toplanmış bulunuyoruz. Buradan mesajımızı